Dur, sana hiç duymadığın bir şey söyleyeceğim. Hepimiz Everest'in dünyanın en yüksek dağı olduğunu biliyoruz. Ama peki orada ölen insanlar nereye gidiyor? Everest'in sekiz bin metre üzeri bir bölgesi var. Bunun adı Ölüm Bölgesi. Burada oksijen deniz seviyesinin yüzde otuz üçüne kadar düşüyor. Hava sıcaklığı kırk derece santigrat, rüzgar saatte yüz altmış kilometre. Nefes almak bile kalbi durduracak kadar zor. Ve en sarsıcı gerçek geliyor. Burada ölen tırmanıcıların çoğu asla geri indirilmiyor. Evet, cesetler hala orada. Buz onları koruyor. Yıllarca. Şu an Everest'in rotasında iki yüzden fazla beden var. Kimisi yol işareti gibi, kimisi bir uyarı gibi. En meşhuru Green Boots. bin dokuz yüz doksan altıda öldü ve hala zirve yolunda ayaklarının dibinde yatıyor. Zirveye ulaşanlar orada sadece on beş dakika kalıyor. Sonra aceleyle geri dönüyor. Yani hayatlar on beş dakikalık bir hayal için riske atılıyor. Peki sen o zirveye tırmanır mıydın?